Berkin Elvan'ın cebine patlayıcı maddeleri koyup o çocukları sokaklara salanlar o teröristin en önde gidenleridir. Bunu çok iyi bilin. Evet. Gezi Parkı eylemlerinde billboardları parçalayanlar, Gezi Parkı eylemlerinde kaldırımları sökenler bu ülkeye en büyük terörizmi getirmiş olan kişilerdir. Ama elhamdülillah millet iradesini ortaya koymuş, Gezi Parkı terör eylemlerini yapanları bir köşeye atmıştır ve hukuk da gereken cezasını verecektir. Ne demek ya? Polise taş at, polise sopayla saldır, polise kaldırım taşı at, havai fişek fırlat, ondan sonra gel bu ülkede biz demokratik ve barışçıl bir anlayışın içerisindeyiz demeye kalkın. Bunların hiçbiri kabul edilebilir durumlar değildir. Ama sizin inadınıza işte havalimanı size rağmen yapıldı ve Avrupa'da birinci, dünyada yedinci hale geldi.